Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben de gayet iyiyim. Çok güzel bir örneğim var bugün. Onu paylaşacağım sizinle. Önce şöyle zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Hemen başladım. Şu şekilde zincirimizi çekelim. İlk sırada örneğimi kuracağım. O yüzden zincir sayısına gerek yok. Şu şekilde istediğiniz kadar çekip örneğinizi kurduktan sonra ölçün arkadaşlar. Daha sonra kalan zinciri kesersiniz. Şu şekil bayağı bir çektim. Bakın şöyle birazcık daha çekeyim. Örneğimin öyle şöyle yaptım. Bakın şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime bir tane trabzan yaptım. Başını doladım. Bakın 1, 2 bıraktım. Üçüncü zincirime 1, 2, 3. 2 tane zincir bırakıyorum. 1, 2, 3. zincirime 3 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir bıraktım. 3. zincirime 1, 2, 3. 2 zincir bırakıyorum. 3. zincirime 3 tane trabzan. Başa kadar böyle gidiyoruz. Örneğimizin kurulumu bu şekilde. Çok kolay ve güzel bir örnek arkadaşlar. Tavsiye ederim. İsterseniz çift kanat batın burada, isterseniz tek kanat batın. Fark etmez. Hangisi kolayınıza geliyorsa. 3 tane trabzan yapıyoruz çünkü bir tane zincirin içine. O yüzden hangisi güzel gelirse o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle trabzanlarımı yapayım. Ondan sonra üst örneğimize geçelim. Şöyle olacak bakın arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. 2 tane bıraktım. 3. zincirime trabzanımı yaptım.
Şöyle şu şekil oldu arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar iki tane yapıyoruz. Bakın burada da 2, burada da 2. Aynı işlemde girer. Ya ikisi de aynı olacak. Bir zincir çektim. Şöyle döndüm bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, pardon, 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Başını doladım. Buradaki yaptığım şu tek kanada batarak arkadaşlar, isterseniz şu çift şu kanada batın, isterseniz şöyle 1, 2, 3 tane çektim şöyle ve buraya tam ortadaki trabzanıma battım. Ay pardon. Şöyle sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle tek kanadı alıyorum. 1, 2, kapattım ve şuradaki tek kanada battım. 1, 2, 3 zincir. Şöyle tek kanat alıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve şu şekil kapatıp ortadaki trabzanıma batıyorum. Kapattım ve ortadaki trabzana <clears throat> battık. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi başa geldim. Başa kadar bu şekilde yapalım. Kapattık. Üçüncüye battık.
Kapattım. Üçüncüye battık. Sona geldik bakın arkadaşlar. Burada da aynı işlem. Bakın sonda da şöyle yaptıktan sonra buradaki zincirimin içine bağlıyorum. Şuradaki 3 tane zincirimin içine. 1, 2, 3 zincir ve döndüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane buraya bir tane trabzan yapıyorum. 2 trabzan oldu zincirle. Şimdi tam ortaya 1, 2, 3 ve buraya geçiyorum. 1, 2, 3. Buraya geçiyorum şimdi. 1, 2, 3. İlk sıramızın aynısı arkadaşlar. Bakın şu şekil oluyor. Şu şöyle arkadaşlar. Başa kadar bu şekilde yapacağız. 2, 3. Yine karşıya geçip 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar başa kadar gelelim böyle. Bakın şu başa kadar geldim. Arkadaşlar sonda da şuradaki sık iğnemin içine de bakın 1, 2. Baştakiyle aynı. Şimdi 1, 2, 3 zincir döndüm. Ve başını doluyorum. Şuradaki tek kanada batarak arkadaşlar. Şuradaki tek kanada batarak 1, pardon 1, 2 kapattım. Ortadaki üçlümün tam ortasına battım oradaki. 1, 2, 3. Şuradaki tek kanadı alıyorum bakın arkadaşlar.
1 2 kapattım ve tam ortadakine sık iğne ile bağladım. Aynı işlem baştakiyle. Kapattık ve ortadaki trabzanıma bağladım. Kapattım. Ortadaki üçlü trabzanımın tepesine bağladım. Şöyle arkada bu şekilde duruyor. Birazcık daha büyütelim arkadaşlar. O zaman daha net gözükecek. Bu iki renk, üç renk, dört renk olduğu zaman çok şık duruyor. Öyle de aklınızda olsun. Her bir örneğe bir renk yaptığınızda daha şık duruyor. Ben tek renk yaptım. Belki onu da denerim ileriki zamanlarda. Ben büyüteyim arkadaşlar bu şöyle. Ondan sonra görüşelim. Şöyle arkadaşlar biraz büyüttüm. Bakın örneğim gayet güzel ve şık oldu. Çok da kolay yapması zaten. Arkası da bu şekilde. Önü de böyle. Çok güzel, şık ve bir örnek oldu. Beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Çok güzel battaniye ve hırka yapabilirsiniz bundan. İki taraflı kullanılmıyor arkadaşlar. Atkıyı pek önermiyorum. Şu şekilde istediğiniz örneğe hırka şeyi yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi. Bunun iki rengini yapacağım arkadaşlar sizin için. Elinizde kalan iplerle bunu renk renk yapabilirsiniz. Onun da örneğini yapacağım. Fikir olsun diye göstereceğim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.